Arkadaşlar, bugün sizlerle Mini G T ve Lambo Ay, Lamborghini, ha, Mini G T Lamborghini Countach ve Maserati M C yirmi Prem, Premium Hot Wheels ayrıca. Ee, Mini G T ilk Mini G T'm olacak ve ayrıca Premium Hot Wheels e, Bulvar setinden. Ee, evet, burada bir tesadüf geldi. Yaşadığımız ilk, yani Kocaeli'nin plakası kırk bir var. Yani şey, çok denk geldi. Ee, bu arada şey, egzozları gayet iyi yapmışlar. Buradan belli olmuyordur ama ön logoyu da yapmışlar. Ee, şey biraz zayıf. Yani rüzgarlık. Alt detayları gayet iyi. Yani bence güzel araba. Koleksiyonda duracak bir, bir araba. Ee, ve diğer aracımız Maserati M C yirmi. Şöyle şu alttan kestim, açtım. Evet. Araç gayet iyi. Logosu şu önde. Ee, arkada yani Maserati yazıyor. Çok küçük. Şu kenarlar güzel. Egzoz detayları. Ve bu iki bin yirmi beş ürünü. Yani yeni Bulvar setinden. Yani yeni dediğim bir sene olmuş. <laughs> Ee, gayet güzel bir araba. Şimdi bu ikisini de gayet güzel koleksiyonuma koyacağım.